Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Hiç acele etme. Bravo! Bravo!
Önce hocandan başla. Evet, önce hocandan başla.
Tebrik ediyorum.
Evet hocam, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İsmail Bey gelin. Lokman Bey, emekleriniz hep beraber. Hadi bakalım.
Evet, buradayız. Tamamdır. Çekiyoruz.
Ee, Elif hoş geldin Karabük'e. Ee, gerçekten önemli bir başarı sağladın. Üçüncü olarak Dünya Şampiyonası'nda. Ee, bize e, anlatabilir misin e, bu şampiyonada hissettiklerini, e, yaşadıklarını?
Evet, hoş bulduk. Ee, bu şampiyona benim için çok özel ve değerli bir şampiyonaydı. Yani şöyle e, bir ara vermiştim ve aradan sonra tekrar bu şekilde ringe çıkmak gerçekten çok büyük bir e, özgüven istiyordu. E, Federasyon Başkanımız gerçekten Suat Hekimoğlu çok değerli bir başkanımız ve Suat Hekimoğlu öncelikle bize gerçekten başarılı olduğumuzu, başarabileceğimizi inandırdı. Biz de e, elimizden geldiğince bir buçuk ay boyunca kampta kaldık. Önce Kastamonu'da, ardından e, Budva'da çok güzel kamplar gerçekleştirdik. Daha sonra Sırbistan işe geçtik. Çok zor bir kura çektim. Kuram gerçekten çok zordu. E, ilk turda İrlandalı'yı yendim. Yani e, çok güçlü bir kadındı. İkinci turda çeyrek final maçımda bir numara seri başıyla oynadım. Azerbaycanlı arkadaşım. Onunla zaten yıllardır kamplarda beraberiz. Yani e, onu biliyordum ama sonuçta bir numara seri başı ve gerçekten çok iyi bir boksör. Avrupa Dünya dereceli bir boksördü. Onu çok rahat bir şekilde geçtik. E, yarı final maçımda Çinli'yle oynadım. Onda da maalesef lobi kurbanı olduk ve e, dünya üçüncüsü olduk. Amacım dünya şampiyonu olmaktı. Ülkemi en iyi şekilde temsil etmekti ama e, bir aradan sonra, yaklaşık iki yıllık bir aradan sonra tekrar Avrupa ve Dünya Şampiyonası gibi büyük arenalarda boy göstermek gerçekten çok zor. Ben burada üçüncü oldum ama e, altın madalya gerçekten kıl payı kaybettiğim maçlardan bir tanesi oldu. Üzgünüm ama sevinçliyim de. Yani aradan sonra tekrar kendime inanmam ve bu platformda bir tekrar boy göstermem benim için de çok büyük bir artı oldu. E, şehrime, ülkeme gerçekten bir madalya daha kazandırdım. Bunun haklı gururu var içimde, onuru var.
E, gerçekten mutluyum. <laughs> Teşekkür ederim.
E, peki çeyrek final maçından sonra Azerbaycan'ın rakibindeki Azerbaycan bayrağını öptün. Hem Türkiye'de hem de Azerbaycan e, ülke gündeminde e, bayağı viral oldu bu görüntüler.
Evet. Evet.
Onun hakkında neler söyleyeceksin?
Aslında o öyle tasarlanmış bir hareket değildi ya. Dediğim gibi Azerbaycanlı arkadaşım gerçekten e, yıllardır birlikte olduğumuz, e, eldiven taktığımız, altlı üstlü oynadığımız zamanlarda hani birbirimize partnerlik yaptığımız bir arkadaşımdı. Evet, Azerbaycan, yani Azerbaycan bizim için e, kardeş ülke. Yani orada yapılanlar tamamen o an e, içimden gelen şeyleri yaptım. Evet, ben de gördüm. Azerbaycanlı arkadaşlarımız da bana gönderdi. Türk arkadaşlarımız da bana gönderdiler. E, tamamen dediğim gibi ya içimden gelerek yaptım ve çok da güzel bir anı oldu benim için.
Evet, Karabük'te adına verildiği bir köprü var.
Evet.
Yine bir şampiyonluğa yaklaştın, yine bir madalyayla geldin.
<laughs> Evet. Evet.
E, buradan Karabük halkına neler söylemek istersin son olarak?
Buradan Karabük halkına e, beni destekledikleri için, bana dua ettikleri için çok teşekkür ederim her birine. E, gerçekten ciddi manada desteklerini hissediyorum. Dediğim gibi yani aslında e, sporu bırakmıştım, tekrar geri döndüm. Tekrar zirve için hep beraber Karabük halkı ile birlikte hep beraber tekrar zirveye çıkacağız.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.